Evet, onlar gittiler. Ben, ben şu kemik suyunu şeyle yapayım. Ayağımı bununla gidiyorum da yürütüyorum. Bununla yürütüyorum ayağımı. Çünkü e, yürüteçle, elde tutma yürüteçle gidemem. Ayakta durup da o yemeği yapamam. E, bayram rahatsız, sık rahatsızlaşmaya başlamıştı. E, yengem de çok e, öksürmeye başlamıştı. Ben dedim yok yemeğim, ben yaparım yengem dedi. Ben yapayım dedi. Yok yok dedim. Ben yapayım çünkü rahatsızlaştınız. Bayram rahatsızlaşıyordu. Sık sık ilacını sık sık daha yeni girdi ilacına. İlacı değişmiş, öbürü daha iptal olmuş, anlaşmaya bozulmuş, hani daha çıkarmıyormuş diğeri. Ee, yurt dışından geliyormuş o ilaç. Buradaki ilaç da yeni bir ilaca başlangıç yapılacak. O kontrol altında olacak. Tabii sık sık tutuyor çocuğu. Bu yüzden Allah çok çok geçmiş etsin, duydunuz. Çok üzüldüm ben de duyduğumda. Çok geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. Ben şu anda yavaş yavaş şurada et suyumu, şeyimi, yemeğimi yapayım. Evet, biraz ayakta, biraz oturarak. Bir sarımsak bulalım bir. Sarımsaksız olmuyor. Biraz ayakta, biraz oturarak yapacağım. Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şunun ağzını kapatacağım. Evet.
Şu erisin içinde de şu iç yağı, ama kurutulmuş iç yağı değil, tuzlu iç yağı değil. Çünkü tuzlu iç yağı şey oluyor. Çok keskin kokusu oluyor. Bu şey iç yağı, hani çiğden kurutulmamış iç yağı. Evet. Hazır soğanım vardı Allah'tan. Dolap içinde. Buralarda. Şöyle hazır soğan yapmıştım ya. Ama kalsın içinde ya. Evet, çok az tereyağı. Evet. Bıçağımız nerededir? Bak. Çok durunca kalça, <laughs> kalçamda ağrı oluyor. Hey hey. Hey hey taksi. Bütün gün, günlerim geçti aksi. Hey. Dur taksi yanma. Şimdi. Ana. Ben don zannedeyim. Donu çoktan sökülmüş. Soğanın biraz da yere fırladı.
Sütümü de pişirdiler, Allah razı olsun. Buyurun. Ne çağırdı? Bir sosum. Heh. Şu küçük küçük biber yapmıştım. Bu da açılıyor mu bakayım? Heh. Biberleri bunu közlemeden küçük küçük yapmıştım. Heh. Şeyi de orada güzelce yıkadım. Bunu hatta şuna da ayrı bir yıkadım. Evet. Yengemle birlikte yıkadık daha doğrusu. Ben oradan bir süt içeyim.
Bari böyle içeyim. Haydi bakalım. Yağsız oldu. Sadece tat vereceğim öbürlerinden ben. Bismillahirrahmanirrahim. Kalçayı rahatlatacağım. Kalçam ağrıdı. Kalçayı rahatlatacağım. Oturacağım, kalkacağım. Üf, kalça vardı ya. Anam anam. Çok ağrıdı bu sefer. Aa, e, kelle, kelleden değildi ya, ayak paçanın suyundandı galiba o. Birazını bırakmıştı. Oydu herhalde.
Evet. Şimdi onun nasıl içmem gereken suyu ya. Biraz da böyle sulu olsun. Bu şimdi tam erisin. Ben şeyleri koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Birlikte şey olsunlar. Kimyon. Kırmızı şey, köri. Kırmızı toz biber. Ee, genelde fasulye. Kırmızı toz biberi beyaz fasulye çok sever. Çok sever. Ee, karabiberimizi ne ettiydik? Bu biber neydi? Pul biber. Toz biber.
Tamam. Gidemediğim yerde kaldı. Kapatayım, yapayım ya. Anam sırtım ağrıdı. Oy. Evet. Şimdi bunları yerine bırakacağım da az dinleneyim dur. Sütümüzü de içelim. Evet. Buna yapılacak daha başka bir işlem yok. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Harika bir şey çıkacak buradan. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Harika bir şey çıkacak. Ee, en azından hem vitaminli, ayağıma vitaminli. Hem de kız o kadar kilolu değilim, görmüyor musunuz beni? Arkadaş ben hareket ede ede daha çok şey oldum, zayıfladım. Vücudum kalıplaştı, hani sertleşti hareket ede ede. Ee, yani öyle çok dediğiniz gibi kilolu değilim. Ben de yandan daha çok görünmesi lazım. Yandan. Kamera yandan daha çok gösterir. Evet canlarım, ben sizleri öpüyorum. Ee, bu piştiğinde koyup yerken de gösteririm. Son aşamasında gösteririm. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Burada acaba şeyi atamadım abi saate kadar. Saat bayağı geçeldi. üç oldu herhalde. üç dört oldu herhalde. Bu saat gene yanlış. Kız ponçimin şeyini atacaktım, atamadım ya. Bunu bir ara atarım, atamadım ya biz. Onu çektiydim de onun oynamaları şeylerini. Önce çünkü şey testinden geçirmem gerekiyor. Zamanım olmadı bugün. Önce telif hakkı gelir mi diye müzikle oynadı ya. Onun şeyine yani geçirmem gerekiyor. Testinden. Bir kere atacağım kapalı olarak, bakacağım telif geliyor mu? Eğer gelmiyorsa açacağım, geliyorsa açamayacağım. Evet. Bunları da yerleştirelim. Bir baharatları yerleştiriyorum.
Şimdi bunları da yerine yerleştireceğiz. Benim aylardır <laughs> bir hafta oldu geç. Yaptığım o pilavdan şey vardı ya. Akşam da bunu yedim. Ha bu kadarcık kaldı yiye yiye. Koca bir tencereydi. Bir haftadır <laughs> bundan yiyorum ben. Evet yiyorum. Çorba, e, pilavdan çorba yapmıştım ya, tavuklu pilavdan o. Neyse, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bakalım yürüyebilecek. Yürüdüm. Geldim geldim. Biraz da pirinç koydum. Bir kaşık kadar. Evet. İşte böyle. Çok yağlı değil. Çok şey değil. Azıcık böyle. Tamamen içinde yalnız tırnak paça şeyiymiş bu. Suyuymuş. Ee, olsun. Birazcık kokuyor içinde. Ee, et suyu değilmiş, kemik suyu değilmiş. Tırnak paça suyundan biraz bırakmıştım ben. Olsun. O da güzel. Evet, hadi bana afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.